Polyurealar olağanüstü mucizevi ürünlerdir. Polyurea elbette su yalıtımı amacıyla üretilmedi. bin dokuz yüz seksenlerin başında otomotiv sektörünün daha esnek kaplama taleplerini karşılamak için geliştirildi. Sonrasında Huntsman'ın satın alacağı Texaco şirketi otomotiv sektörüne bu mucizevi ürünü kazandırırken dünyada su yalıtımına kesin bir çözüm bulduklarından haberdar değillerdi. Peki polyurea neden su yalıtımında kesin çözüm getirir? Şimdi yapı sektöründe devrim yapan bu ürünün olağanüstü özelliklerine bakalım. Polyurea sıvı olarak püskürtülür ve saniyeler içinde kullanıma hazırdır. Sıvı olarak püskürtüldüğü için ek yersiz, kesintisiz bir örtü oluşturur. Klasik sistem su yalıtım malzemelerinin ek yerlerinde oluşan zaafiyet bu nedenle polyurealarda yoktur. Dolayısıyla su yalıtımı ile ilgili herhangi bir risk oluşturmazlar. Bilindiği gibi binalar hareket ederler. Su yalıtımında kullanılan malzemeler bu hareketlerde kopmayacak derecede esnek olmalıdır. Polyurealar yüzde dört yüz elastikiyete sahiptir. Deprem esnasında bile binaları koruyucu etkisi kanıtlanmıştır. Su yalıtım malzemeleri özellikle yürünebilir açık teraslarda yağmur suyu asitlerinin bozucu etkisiyle karşı karşıyadır. Polyurea, yağmur suyu asitlerinden daha bozucu asitik ortamlarda bile bozulmadan kalabilir. Bu özelliği nedeniyle birçok endüstriyel zeminde polyurea kaplama tercih edilir. Polyurea yüksek aderans gücüne sahiptir. Polyurea kuru film tabakasının yüzey üzerinde kabarmadan, ince tabakalar halinde kalkmadan veya çatlamadan yüzeyle birlikte çalışabilme kabiliyeti yapınızın uzun süreler sağlıklı bir şekilde korunmasını sağlar. İzobedel'in çeyrek asırlık püskürtme sistem tecrübelerinden siz de yararlanabilirsiniz. İletişim bölümünden bir form doldurarak ya da bizi doğrudan arayarak sprey poliüretan köpük uygulamaları ile ilgili detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz.